Arkadaşlar herkese selam. Böyle bir yavrum dün geldi bizim evimize. İnanılmaz güzel bir, bir kuş. Ee, bizde vardı aynı cennet, bu cennet kuşu. Ee, bu cennet kuşu e, pembe yanaklı cinsi, yani o satan e, adam sat, satıyor dükkanda, diyor ki bu diyor çok şanssız bir kuş yani. Bakar mısınız? Kuyrukta hiç tüy kalmamış. Bir, bir aile almış onu. Yani bir ay sonra geri getirmiş. Demiş ki bu yani canavar gibi ısırıyor, bilmem ne yapıyor. Yani kuş bir ay ne stres çektiyse, ben bu konuda çok okudum. Yani kuş, kuşun stresi varsa kendi tüyleri koparıyor yani kuyrukta. Şimdi kuyrukta iki, iki tüy kaldı sadece. Canım bir bak buraya. Bu erkek. Bakar mısınız? Çok yazık. İnşallah kendine gelir. Yani tüy, tüyleri de çıkar tekrar. Hemen oynamak istiyor. Eline uzanınca. Ama bunlar yabani yani bu, bu kuşta yani çocuklar, küçük çocuklar varsa yani oynayamazsınız yani bunlar ısırabilir. Bu yabani bir kuş yani bu köpek değil, şey kedi değil. Yani bu çok hassas bir hayvan. Çok yazık yani ne çekmiş, ne çekmiş bir ayda kuş geri şey gelmiş. Çok yazık yani. İnanılmaz güzel bir kuş yani. Büyük, baya büyük yani. Değil mi yavrum? Ben de sizi sormak istedim. Bu erkeği nasıl bir adı verelim? Siz de paylaşayım dedim. Değil mi? Yavrum benim. Çok güzelsin aşkım. Evet. Dayanamadım. Video, küçük bir video çektim. Sizi göstermek için. İnşallah yakın zamanda tüyleri çıkar, şey, çıkmaya başlar. Stresi de biter. Seni burada kimse dokunamaz aşkım benim. Yani yemeğini de yiyor, su içiyor, hiç sıkıntı yok. Umarım hiçbir şey olmaz.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir ay iki ay sonra tekrar göstereceğim size. Bekliyorum, yorumları bekliyorum. Adı nasıl verelim? Tamam mı? Teşekkür ederim. Like atmayı unutmayı, unutmayınız. İnşallah. Tekrar teşekkür ederim. Hadi bay bay.